Merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir süredir arkadaşlar video çekemiyorum. Yani yoğunluktan ve bazı sebeplerden ötürü bunları sizlere açıklayacağım. Kusura bakmayın. Bundan sonrasında sıklık olarak daha sık videolar atmaya ve yüklemeye çalışacağım. Kısaca arkadaşlar bugünkü konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Bugünkü konu arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza gördüğünüz gibi e, mısır ikram edeceğim. Bunlar arkadaşlar e, zaten bu oğlum da ne görürse istiyor. Artık alıştı. Hatta deneyelim bir. Bakın arkadaşlar. Biraz da kızmış. Dişi istiyor. Çekiniyor şu an. Flash da açık. Neyse arkadaşlar, konumuza tekrardan dönelim. Ee, kuşlara mısır ikram edeceğim arkadaşlar. Ee, yaz döneminde kuşlara farklılık yapmak çok iyidir. Serinletmek, e, ağzının tadını değiştirmek. Çünkü insanlar gibi hayvanlar da yaz döneminde sıcaklıktan ötürü bıkıyorlar arkadaşlar. Yani bir sıkılganlık olmasın. Hayvanları da mutlu etmek adına e, ben e, mısır vereceğim. E, mısırı nasıl verdim arkadaşlar? Bunları sadece e, suda haşladım. Sonrasında soğumasını bekledim arkadaşlar. Sıcak sıcak kesinlikle vermiyoruz hayvanlara. Bu hayvanlar onlar yani tat alma organları olmadığı için yani sıcak da olsa yerler ve daha sonrasında şişerler arkadaşlar ve kuşun ölümüne kadar e, sebebiyet gösterebilir. Soğumasına dikkat edin. Soğuk bir şekilde ikram edeceğim. Bu arada arkadaşlar mısırın faydalarını e, isterseniz bir sonraki videoda yorum olarak düşebilirsiniz. Bunların faydalarını ne sıklıkla verileceğini sizlere açıklayabilirim. Şu an e, konumuz bu değil. Sadece ben ikram ediyorum. Sizlerin de görmesini istedim. Ama isteyen arkadaşlar olursa bunu da paylaşacağım. Ne sıklıkla, e, faydaları nelerdir bunları da paylaşabilirim sizlere. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, dişilerimizi bir önceki videoda gördüğünüz aktardım mı sizlere bilmiyorum ama e, ayırdım. Bunun sebebi arkadaşlar dişilerimiz e, kızsın ve buradaki parçalı e, jumbo dişimiz kız, yani kızsın, kızgınlık dönemine hızlı bir şekilde girsin. Bu yüzden gördüğünüz gibi zaten oğlumuz kuru tüşlerine bayağı bir yapıyor. Dişisini istiyor. Fazla bir süredir de e, ayrı değiller. üç beş gündür ayrılar. Buradaki e, Melek, yani dişim, kuşumuzun ismi Melek biliyorsunuz arkadaşlar. Melek e, hasta oldu ve ciddi bir hastalık oldu. E, ben de bunun tedavisini çok sıkı bir şekilde e, yapıyorum. Bunu da göstereyim size. Kızım burada.
Ee, dışkısı biraz eskiye nazaran düzeldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşumuz arkadaşlar kurumaya girmiş. Ee, ben de hiç fark etmedim. Yani fark etmedim derken daha e, önceki videolarımda tüye girdiğini biliyorduk. Ve ben tüyden olduğunu sanıyordum ama kuşumuz kurumaya yakalanmış. Aslında kuruma e, diye bir hastalık yok. Ama e, halk arasında yaygınlaşmış bir terim olarak kuruma deniyor. Ee, kuruma arkadaşlar hayvanın erimesi, kaslarının ve dokularının bitmesi, yani zamanla hızlı bir şekilde e, zayıflaması, sadece iskeleti ve hayvanın tüyü kalmasından ibaret. E, buradaki hayvanımız da o şekilde olmuş. Ben elime aldım tüyden çıktı mı diye ve gerçekten e, kurumanın da en belirgin özelliği arkadaşlar, e, kuşu bu ön e, göğüs kemiği arkadaşlar. Buradan gözükmüyor şu an, biraz toparladı. Sivrileşmiş, gerçekten bir bıçak e, bıçağı andırıyor. Tam şuradaki kemiği arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi ishal de var. Ve hayvanın dış kısımda e, yem taneleri, yani kabuksuz yem taneleri oluyor. Ve arkadaşlar bunlar e, bu hastalık çok ciddi bir hastalık. Önlemimizi almadığımız takdirde hızlı bir şekilde kuşu ölüme e, sebebiyet gösterebiliyor. Ben de e, üç dört gündür sanırım bu şekilde kuşla ilgileniyorum. Yani gerçekten her gün e, bir ilaç veriyorum. Bunun da umarım faydasını göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir su gibi ama biraz daha e, mat rengi. Umarım e, melek düzelecek arkadaşlar. Elimden gelenin hepsini yapıyorum. Düzeleceğine de inanıyorum çünkü biraz daha canlandı. Biraz daha kilo almaya başladı. Bu kuşlarda bu hastalık son demindeyse arkadaşlar, fark etmediyseniz gerçekten çok zor iyileştirmeniz ama belirtisinden e, itibariyle ilaç verirseniz, tedavisine başlarsanız basit bir şekilde e, hastalığı yenebilirsiniz. Bugünkü konumuz da e, melek hasta oldu ve e, mısır kuşları ikram ediyorum. Bunları size paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kuşlarımız burada kızışıyor ve yaz döneminde ben de e, bütün üretici ve hobicilerin yaptığı gibi kuşlarımızı yavru e, almasını engellemek adına ayırdım. Dinlenmelerini istiyorum arkadaşlar. Oğlumuzu arkadaşlar e, buraya koydum. Pardon, dişi kuşumu buraya koydum. Çok pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalı e, jumbo dişimi buraya koydum. Burada da kızışmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ceresi kahverengiye dönmüş. Bu da kızışma belirtisi. Yani yuvalığa da biraz girmiş. Onu da buradan anlayabiliyorum.
Buradaki oğlumuz da e, ilk tüyüne bayağı bir girdi. Son demlerini yaşıyor. E, burada artık kuru tüşlerine başladı. <laughs> Diğer erkekler gibi dişi istiyor kendine. Umarım e, buna da bir kendi dişimizden bir yavrumuzu ayıracağız. Rengi de gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Şu an tüyü de fazla bir belirginliği yok. Bu da burada güzel bir şekilde takılıyor. Burada da e, bir kötü haberimiz var. Ben arkadaşlar e, sizlere bunu e, bir sonraki videomda paylaşmak istiyorum. Çünkü uzun bir konu. Buradaki video, bugünkü videomuzu e, konusunu bu şekilde arkadaşlar e, etkilemesini istemiyorum. Çünkü bugünkü konumuz farklı. Bunu bir diğer konuda sizlere e, kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Erkeği ne yaptık dersiniz arkadaşlar, onu e, sizlere paylaşabilirim. Buradaki e, bizim limon erkeğimizi, ismi Limon biliyorsunuz. Limonu ayırdık. E, onu da sizlere daha sonraki videolarda göstereceğim. Şu an arkadaşlar isterseniz buradaki bebişimizi de gösterelim sizlere. Bir yavrumuz vardı biliyorsunuz. E, videoyu şu an duraklatıp kafesi indirip sizlerle tekrardan bir arada olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yuvalı e, kafesi indirdim. Buradaki yavrumuzu da görüyorsunuz bu şekilde maşallah. E, sizlerle isterseniz bunu dışarı çıkarıp da göstereyim. Bu şekilde elime alayım. Annesi çok yabani değil. Çok güzel bir annesi var. Çok bakıcı. Ve kuşunu kıskanmıyor arkadaşlar. Ama kapağı tekrardan kapatayım ben bu şekilde. Kuşumuz kaçmasın. Tedirgin olmasın. Çok kısa bir şekilde sizlere de göstereceğim. Tabii kapağı kapatabilirsem. Yavrumuzu elime aldım arkadaşlar. Kapağı kapattım. Gördüğünüz gibi maşallah e, çok güzel, e, babasını e, baskın karakteri galiba. Babası gibi. Spangle gibi geliyor arkadaşlar. Şu an tam net değil ama e, hem de dişi bir yavrumuz gibi geliyor. İsterseniz ona da bakalım bu şekilde. Evet, dişi bir yavrumuz gibi. Bu şekilde bir hafta on gün içinde en fazla bu da yeme düşecek. Gördüğünüz gibi bırakalım. Bakalım kendimizi de ayırabiliriz arkadaşlar. Yavrumuzu arkadaşlar tekrardan yuvasına koyalım. Annemizi huzursuz etmeyelim. Sonrasında e, mısırları ikram edelim arkadaşlar. Sonrasında videoyu sonlandıralım. Mısırları kuşlarımıza servis ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Böyle küçük parçacıklar halinde verdim. Ee, şu an yabancı arkadaşlar kuşlar mısıra. Hani ilgilerini pek çekmedi. Bu yüzden e, ben onların e, on dikkatini çekip yemesini beklemeyeceğim. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Yani tadını zaten e, aldıklarında gerçekten bırakamıyorlar. Hayvanlar bu şekilde. Yani doymak da bilmiyorlar. Mutlu olacaklar. Ağızlarının tadı değişecek. Yani hem de e, kuşlara gerçekten yararlı şeyler vermek gerekiyor. Ama kuşların zararlı olan şeyleri vermemek gerekiyor. Ben de bu yüzden elimden geldiğince kuşlara güzel bakma taraftarıyım. Doğru ve dengeli olmak şekilde. Yani mısırda e, kuşlara faydalı ama her gün verdiğimiz takdirde de bu faydalı olan şey zarara dönüşebilir. Bu yüzden e, bir şey yaparken veya kuşlara servis ederken, verirken dikkat etmemiz gerekiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar kanala destekte bulunabilirsiniz. Söylediğim gibi bin abonede artık kendimi de göstereceğim. Çok az kaldı. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonrasında çok güzel e, videolar, çok güzel sohbetler olacak inşallah. Sizlerden ricam e, videolarımı faydalı buluyorsanız kanala abone olup bir de beğen tuşuna bak- basarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Oğlum kızgınlıktan delirmiş. Hoşça kalın arkadaşlar tekrardan.